Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere özellikle yapay zeka ile ilgilenenler varsa aranızda çok kullanışlı bir aracı tanıtacağım. Aracımızın adı Pinokio. Bu programın özelliği şu, tüm yapay zekaları tek bir alanda topluyor. Yani bir çatı platform gibi düşünebiliriz. Hemen buradan Pinokio yazıyoruz. İlk çıkanı tıklıyoruz. Aşırı basit bir kurulumu var. Direkt şuradan Windows, Mac veya Linux için kurulumlarımızı yapıyoruz. Buradan tıkladım indirmek için. Evet, indirme işlemi tamamlandı. Şu an tek yapmamız gereken aç deyip setup'ı çalıştırmak. Evet, gördüğünüz gibi bütün işlem bu kadar arkadaşlar. Şimdi buradan bu en başta çıkan Visit Discover Page kısmına tıkladığımızda bir sürü farklı farklı modeller, işte yapay zeka araçlarını vesaire görüyoruz. Mesela ComfyUI var. Stable Diffusion hem video hem de normal resim oluşturmak için kullanılan kolay bir UI. Ondan sonra sadece video kısmı var. Burada daha önce duymadığım veya çok kullanmadığım başka araçlar da var. Mesela Face Fusion var. RVC var. Bu da ses klonlama içinde. Bunun hakkında da bir video çekmiştim hatta. Image to video, video to video, işte başka illüzyon araçları vesaire hepsi var yani burada. Tek yapmanız gereken buradan tıklayıp download etmek. Hepsi bu yani. Burada sizde yüklü olan ve yüklü olmayan paketleri gösteriyor. Mesela yüklü olmayanlar için install diyoruz. Hepsi bu kadar yani. Bir şey daha göstermek istiyorum. Buradan çıkalım. Diyelim ki benim gibi iki tane hard diskiniz var. Birisi bu, birisi bu olsun. Şimdi bu yapay zeka işleri çok yer kapladığı için bazen farklı disklere de kurulum yapmanız gerekebiliyor. Mesela ben yapay zeka işlerimi D diskimde kullanmak istiyorum. Burada Pinokio diye bir klasör oluşturdum. Bunu kopyaladım. Yolunu verdim. Kaydet dedim.
Hı. Bir kere daha kaydet dedim. Tamam, şimdi oldu. Ben daha önce kurulum yaptığım için bende bir hata verdi. Video için bir daha indirdim o yüzden. Her neyse. Şimdi mesela ComfyUI'yi indirmek istiyoruz diyelim. Install diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi artık her şey bu diskimize yükleniyor. Böylelikle de bu yapay zeka aracını istediğiniz diske de nasıl kurabilirsiniz onu da göstermiş oldum. Temel yükleme işlemi tamamlandı arkadaşlar. Şimdi ComfyUI için bir tane yükleme işlemi daha yapacak. Yani ilk olarak temel paketleri yükledi. Şimdi ComfyUI'yi de yükledi. Bunu da nereden görebiliriz? Şöyle diskimizden Pinokio API. Burada şu klasörün içine yükleniyor. Yani .git API içinde hangi paketleri yüklemişsiniz onun aynı adda başka klasörde oluşuyor. Onun içinde oluyor. Şimdi buradan install dediğimizde mesela FFmpeg'i de istiyor. Yani her şey çok basit aslında. Hani sürekli download ve install tuşlarına basarak otomatik olarak yüklemenin yapılmasını sağlıyorsunuz. Sizin yapmanız gereken tek şey, eğer iş gerekiyorsa bir disk seçmek, gerekmiyorsa da sadece her şeyi programa bırakıp okey okey demek. Yani hepsi bu kadar. Hem kullanım basit olduğu için hem de birden fazla yapay zekayı aynı platformda barındırdığı için size bunu göstermek istemiştim. Umarım işinize yarar. Gördüğünüz gibi şu an çalışıyor program. Buradan stop tuşuna basarak programı durdurabiliyoruz veya save tuşuna da basabiliriz durumu kaydetmek için. Şimdi de ComfyUI için olan gerekli paketleri indirecek. Yani diyebilirsiniz çok fazla indirme yapıyor ama zaten hani bu işlerde az çok bir geçmişiniz veya bir bilginiz varsa aşırı kolay olmadığını bilirsiniz. Yani hani indirme, ya şöyle söyleyeyim, keşke sadece indirme işlemi olsa tek derdimiz. O yüzden benim size tavsiyem boş bir sabit diske kurmanız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.